Merhabalar hepinize. Anneler Günü yaklaşıyor. Ben de Scratch ile böyle harflerin kullanıldığı güzel bir animasyonlu kart hazırlayalım istiyorum. Şimdi bunun nasıl yapıldığını, nasıl kodlandığını göstereceğim. Bunu kapatıyorum ve yeni bir çalışma sayfası açıyorum. Hepsini baştan yapalım. Kediyi silerek başlıyorum. Öncelikle bir arka plan ekleyeceğim. Bu kalpli arka planı ekliyorum ama rengini değiştirdim. Yani böyle kenarını yeşil yaptım, dışını açık mavi yaptım. Böyle bir renk yapmayı tercih ediyorum şu anda. Siz de istediğiniz gibi yaparsınız. Kukla ekleme kütüphanesine giriyorum. Harflere tıklıyorum. Buradan canım annem yazacağım. Harflere basıyorum. Harfim bu arayüzüm arka planıma göre biraz büyük. Hemen birazcık onu şu küçültme sembolüne basarak üzerine tıklamak suretiyle küçültüyorum. Şimdi ben C harfini kodlayacağım. Daha sonra ekleyeceğim harflere de aynı kodu sürükleyeceğim. Dizilere geliyorum. Olaylardan yeşil bayrağı tıklanınca her zamanki gibi biraz büyüteyim daha net görün. Şimdi harfimin renk değiştirerek böyle bir yanıp sönmesini istiyorum. Ve bu hareketi sürekli yapmasını istiyorum. Görünüm menüsünden renk etkisini 25 arttır bloğunu ekliyorum. Bakın yeşil bayrağı bir basalım. Böyle bir yanıp söndüğünü, renginin de sürekli değiştiğini görebiliriz. Şimdi hızlıca diğer harfleri ekleyeyim. Kodlama kod bloklarını tekrar tekrar yazmama gerek kalmadan bakın şöyle C harfinin kodunu sürükleyip A harfinin üzerine bıraktığımda ve yeşil bayrağı bastığımda artık aynı animasyonu A harfinin de yaptığını görebilirsiniz. Şimdi ben diğer harfleri de hızlı hızlı ekleyeyim. Şimdi yine kukla menüsünden şöyle bir şey yapalım. Bir kalp ekleyelim, küçük bir kalp ve onu büyüyüp küçülen bir kalp haline getirelim. Şuraya şöyle çekiyorum. Kılıklara geliyorum. Buradaki bu diğer kılığını sildim. Bunu kopyasını çıkartıyorum. Üzerine tıklayıp büyütüyorum.
Yani böyle atan bir kalp gibi, böyle bir büyüyor bir küçülüyor gibi yapmak istiyorum. Şuraya da yine küçüğünü koyayım. Şimdi olaylardan yeşil bayrağa tıklanınca sürekli tekrarla, sürekli büyüyüp küçülmesini istediğim için sürekli tekrarla bloğu ekliyorum. Kalp kuklamın tek yapması gereken şey sonraki kılığa geçmek sürekli olarak. Yeşil bayrağa bastığımda bakın büyüyüp küçülen bir kalp. Hatta bunun kopyasını çıkartıp şöyle şuraya da bir tane koyabilirim ve iki tane büyüyüp küçülen kalp, yanıp sönen bir canım annem yazısı, böyle sevimli, renkli, güzel bir Anneler Günü elektronik kartı gibi animasyonlu kartı hazırlamış olduk. Sizler de annelerinize çok farklı, kendinize özgü kartlar hazırlayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.